Efendim, paha biçilmezmiş insanın gönül zenginliğine. Biz buradan bir masalla yelken açalım yüreklerinize. Bir varmış, bir yokmuş. Güzel, büyük bir ormanda bir o kadar güzel, nadide bir ağaç varmış. Bu ağaç o kadar güzel, o kadar etkili bir ağaçmış ki rüzgar en güzel esişini o ağaca saklarmış. Güneş en parıltılı ışıklarını o ağaca bırakır. Diğer ormandaki kuşlar o ağacın dallarında şarkı söylemek için sıraya girip beklerlermiş. Bu ağacın çok sevimli, tatlı bir arkadaşı daha varmış. Orman köylerinin birinde olan bir çocuk sürekli ağacın yanına gelir, ağaçla beraber oturur, ağaçla dertleşirmiş. Ağacın gövdesine sarılır, dinlenir, ağacın dallarına çıkar oynar, acıktığında elmalarından yer, karnını doyurur, yorulduğunda gölgesinde uzanır, uyuyakalırmış. Ve hep şöyle dermiş: ağaç sen çok şanslısın, bu güneş, bu parıltılı su, bu rüzgar, sen çok şanslısın ağaç der. Ağaç, istersen burada sonsuza kadar kalabilirsin çocuk dermiş. Bu güneş, bu parıltılı sular, bu rüzgar seninle güzel. Sen olduğun için ben şanslıyım. Sen olduğun için ben mutluyum çocuk dermiş. Ama olmaz ki ağaç, ben seninle kalamam ki burada. Benim çalışmam lazım, sorumluluklarım var benim. Eve gitmem lazım, köyümde çalışıp büyümem lazım ağaç dermiş. Bu çocukla ağaca bu muhabbet o kadar ilerliyormuş ki çocuk bütün dertlerini, fikirlerini ve hayallerini ağaçla paylaşırmış. Bütün hayallerini bir bir ağaçla ağaca anlatır. Yine bir gün çocuk ağacın yanına gelince çok üzüntülüymüş. Ağaç, çocuk senin neyin var? Neden böylesin diye sorunca ağaç demiş, benim para kazanmam lazım. Para kazanıp iş yapmam lazım ağaç. Artık büyüdüm. Ben de artık yetişkin biriyim diyerek ağaca derdini dile getirmiş. Ama çocuk, ben ne yapabilirim ki? Sana verecek hiç param yok ki demiş. Ama istersen elmalarımı koparabilirsin. Onları götürüp pazarda satıp paraya çevirebilirsin çocuk. Tabii ki bu seni mutlu ederse. Sahiden ağaç verir misin? Evet çocuk, bütün elmalarım senindir. Ve ağaç ve çocuk ağaçtaki bütün elmaları tek tek son elmaya kadar hepsini torbaya koyup sırtlayıp pazara götürmüş bir bir ve onları satıp paraya çevirmiş. Gel zaman, git zaman araya mesafe girmiş çocukla ağaç arasına ve çocuk uzun bir süre ağacı ziyaret etmemiş. Ağaç çok üzülüyormuş. Keşke gelse, sarılsa, konuşsa, oynasa dermiş yine.
Bir gün ağacın özlemi yine doruğa çıkınca çocuk görünür olmuş. Evet bu o demiş, bu gelen çocuk diyerek hevesle, keyifle çocuğu sarılmak isterken çocuk yine görünmüş. Ağaç demiş, ben yine mutsuzum. Çocuk şimdi neyin var, neden böylesin deyince ağaç demiş, ben artık seninle oynayamam ki, dallarına çıkamam ki, çünkü ben yetişkin biriyim, ben artık evlendim, çoluk çocuğum var ağaç. Tamam çocuk, anladım. O zaman senin istediğin buydu. Şimdi neden mutsuzsun? Ağaç, benim çocuklarımın, ailemin başlarını sokacak sıcak bir yuvaları yok ki. Onların bir evleri olsa, onlara bir ev yapsam çok mutlu olacağım ağaç. Keşke çocuk, keşke sana verecek bir evim olsaydı ama benim bir evim yok ki. Çok üzülüyormuş ağaç. Keşke çocuğa yardım etse. Çocuk demiş, eğer seni mutlu edecekse dallarımı koparabilirsin. Onları götürüp ailene bir ev yapabilirsin. Sahiden ağaç verir misin? Evet çocuk, bu seni mutlu edecekse götürebilirsin. Ve çocuk ağacın dallarını elindeki testereyle son dal kalana kadar bir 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 koparıp götürüp çocuklarına ev. Ağaç dallarının acısını hiç hissetmemiş. Hep çocuğun mutlu olmasını görerek, çocuğun mutluluğunu görerek bu acısını hiç hissetmemiş. Ve araya çok zaman girmiş. Çocuk bir türlü gelmemiş. Aa, çocuğu çok özlüyormuş. Keşke yine gelse, yine eğlense, yine dertleşsek, bana hayallerini anlatsa, ben de onunla konuşsam diyerek çocuğu yine çok çok özlediği bir anmış ki orada görünüvermiş. Evet, bu gelen o demiş, bu gelen çocuk keyifli, heyecanlı bir şekilde tam çocuğa sarılmak için dallarını hareket etmek isterken dallarını olmadı. Çok üzülmüş ama olsun, çocuk mutlu ya. Çocuk yaklaşmış, yaklaşmış fakat ağaç çocuğun mutlu olmadığını görmüş. Çocuk, senin şimdi neyin var, neden mutlu değilsin, bu halin ne diye sorunca ağaç demiş, benim ailem, çocuklarım, huzurum yok ki ağaç benim. Ben çok mutsuzum. Çocuk, hani sıcak bir evin, hani çocukların başlarını koyacak bir evin olsaydı çok mutlu olurdun. Şimdi ne istiyorsun? Ağaç demiş, hiç sorma. Mutluluk çok uzakta biliyor musun ağaç? Şimdi bir kayığım olsa, güzel bir teknem olsa, oraya uzansam böyle sırt üstü okyanusa açılsam, baksana şu gördüğün manzaraya, bu güneş, bu parıltılı su, bu rüzgarda nasıl mutlu olunmaz ki? Kim bilir o okyanusun ardında neler var, oradan insanı mutlu edecek ne kadar güzel şeyler var ağaç.
Çocuk, benim sana verecek bir teknem yok ki. Keşke sana yardımcı olsaydım. Keşke senin mutlu olman için elimden bir şey gelseydi diye düşünürken çocuk demiş, İstersen gövdemi kesip ondan kendine bir tekne yapabilirsin. Sahiden ağaç verir misin sen? Evet, bu seni mutlu edecekse gövdemi kesebilirsin çocuk demiş. Ve çocuk bulduğu baltalarla, testerelerle ağacın o kocaman, o ormandaki en nadide ağacı gövdesini de kesmiş, kesmiş, kesmiş. Ta ki bir kütük kalana kadar kesiyor. Ağaç hiç acı hissetmemiş biliyor musunuz? Ağaç hiç ahlanmamış, ağaç hiç sızlanmamış. Çünkü dostunun mutlu olduğunu görüyormuş. Çünkü dostunun keyifli halini, mutlu halini, o her baltayı vuruşundaki mutlu halini görüp acısını unutuyormuş. O dostunun mutluluğuyla mutlu olmaya çalışıyor. Ve çocuk ağacın gövdesine indirip sahil kenarında onunla tekne yapmakla uğraşıyormuş. Ağaç ise o kütük haliyle çocuğun mutluluğunu, o tekneyi yapışını izler. Ve çocuk tekneyi bitirip o okyanusa açılmış. O güneş, o parıltılı su, o rüzgar ve okyanusa açılan çocuk. Gel zaman, git zaman, araya uzun süre girmiş. Ne kadar bir süre girmiş, ne kadar zaman girmiş bilinmez ama ağaç artık kütük halindeyken ormandan sesler yükseliyormuş. Ormanlar yakılıyor, yok ediliyor, betonlar yükseliyormuş ormanın etrafında. Ormanlar gide gide küçülüyormuş ama ağaç kütük haliyle hiçbir şey yapamıyormuş. Artık ne güneş var, ne rüzgar var, ne de o sevimli şarkı söyleyen kuşları var. Ah diyormuş, ah keşke çocuk olsaydı şimdi. Keşke o benim dostum yanımda olsaydı, derdimizi söyleseydik, dertleşseydik keşke çocukla diye. Çocuğu çok çok özlediğini hissetmiş. Aradan yıllar yıllar geçmiş ama halen unutamamış o dostunu. Tam böyle düşünürken, tepenin aşağısına bakarken oradan uzakta birinin geldiğini görmüş. Elinde bir baston, yaşlı toparlayan birisinin ahlayıp ohlayıp tepeye doğru bir tırmandığını görmüş. Kim? Bunun ne işi var buralarda diye düşünürken birden sanki içi kıpır kıpır olmuş. Evet, bu gelen o, bu gelen çocuk demiş. Bu gelen benim dostum. Hemen gövdesine sarmak için, hemen dallarıyla onu kucaklamak için hareket etmek istemiş.
Ama ağacın ne dalı varmış onu saracak, ne gövdesi varmış çocuğu ona yansıyacak. Ağaç çok üzülmüş, ağaç çok hayıflanmış ama yine dostunun mutluluğuyla mutluluğu yakalamak için beklemiş onu. Çocuk demiş, sen neredesin bunca zamandır, niye gelmez oldun, beni neden yalnız bıraktın diye sorunca ağaç demiş, baksana demiş, bu insanlar neler yapmış böyle ormana, ormanlar yok edilmiş, beton blokları yükselmiş, ağaç, <laughs> oksijen kalmamış ağaç, öksürükten artık nefesim çekemiyorum, nefes alamıyorum demiş. O tepeyi tırmanana kadar onlarca kez dinlenmek zorunda kaldım. Artık ciğerlerime temiz hava girmiyor ağaç. İnsanlar neden bu kadar zarar veriyor doğaya ve kendilerine niye bu kadar eziyet ediyorlar ağaç? Ağaç gülümsemiş. Haklısın çocuk demiş. İnsanlar neden bu kadar doğaya zarar veriyorlar? İnsanlar niye ağaçları kesiyorlar? İnsanlar niye kendilerini oksijensiz bırakıyorlar çocuk? İnsanlar doğaya değil aslında çocuk demiş. İnsanlar kendilerine zarar veriyorlar fakat bunun farkında değiller çocuk. Say çocuk demiş. Sen ne yaptın? Mutlu olabildin mi orada? Mutluluğu yakalabildin mi o uzak yerlerde? Hiç sorma çok ağaç demiş. Ben mutlu olamadım ki. Mutluluk orada da yoktu ağaç. Mutluluk çok uzaklardaymış. Yine bulamadım ve yine artık yaşlandım. Sadece ve sadece bana tek bir şey lazım ağaç, biliyor musun? Artık ben hiçbir şey aramıyorum. Nedir çocuk? Nedir senin sana lazım olan? Bana söyler misin? Ah ağaç demiş, ben hiçbir şey istemiyorum. Ben artık insanlardan kaçıyorum. Ben artık şehirlerden kaçıyorum. Sadece ormanda, şu yerde, şurada, şuracıkta üzerine oturup temiz oksijeni içime çekecek, ciğerlerimi rahatlatacak bir hava ve bir manzara istiyorum. Başka da bir şey istemiyorum. Benim için asıl mutluluk budur ağaç. Sahiden çocuk, bu sana yeter mi demiş. Evet ağaç, sadece burada oturup dinlenmek ve burada kalmak bana yeter. Gel o zaman çocuk demiş. Gel ve kütük olarak üstüme otur demiş. Yaşlı bir kütük senin oturman için herhalde yeterlidir çocuk. Ve çocuk toparlaya toparlaya, öksüre öksüre, bastonundan tutuna tutuna gelip kütüğün üzerinde oturuvermiş. Ağaçla başlamışlar dertlenmeye, başlamışlar birbirlerinin geçmişlerinde yaşadıklarını bir bir anlatmaya. Çocuk oralarda bulamadığı mutluluğu, ağaç ise ormanda yok olan mutlulukla ilgili anlatılır bir olaylar, hikayeler anlatmış.
Ve o esnada üzerlerinden bunca zamandır geçmeyen, şarkı söylemeyen kuşlar gelmiş. Bunca zamandır parıltısını saklayan güneş çıkıvermiş. Bunca zamandır esmeyen rüzgar esivermiş. Ve kuşlar hep birlikte başlamışlar söylemeye. Çocuk çok severdi ağacı. Verirdi ona her kış çiçekleri olaydı. Ağaç çok severdi çocuğu. Öperdi altın saçlarından dudakları olaydı. Ve eğilirdi yerlere kadar öptürmek için yanakları olaydı. Keşke dökerdi önüne oynamak için gümüşten, altından, sedeften oyuncakları olaydı. Ve çocuk gittikten sonra hiç böyle kalır mıydı ağaç? Ne olurdu onun da bacakları olaydı, elleri olaydı. Bunu duyan ağaç ile çocuğu birbirlerine o kadar sımsıkı sarılırlar ki, birbirlerine o kadar çok mutlu bir şekilde sarılmışlar ki birbirlerinden hiç ayrılmayacaklarını o gün hep dile getirmişler. Ve ağaçla çocuk ilk defa birlikte mutlu olmayı başarmışlar. Efendim masalımız da burada sona ermiş. Gökten 3 elma düşmüş. Ağacımızdan kalmayan 3 elma diğer ağaçlardan ödünç alarak bize gelmiş. Bu elmalardan bir tanesi siz sevgili masal dostlarına. Bir tanesi masalımıza, bir tanesi de geçmişten bugüne bu masallara bize ulaştıran anlatıcılara gelsin. Efendim bütün masallarımızdan sonra uyardığımız bir şeyi lütfen elmalarımızı sımsıkı tutuyor ve bırakmıyoruz. Bu elma belki bugün, belki yarın, belki bir ömür boyu bize lazım olabilir. Bu elma belki bir gün düştüğümüz karanlıktan bizi aydınlığa çıkaran bir ışık, bir rehber olabilir. Bu yüzden ne olur elmalarımızı sımsıkı tutuyor ve bırakmıyoruz. Masalların bize gönderdiği bu hediyeyi asla ve asla yitirmiyor, paylaşa paylaşa çoğaltıyoruz. Masaldaki çocuk gibi ne olur tüketmiyoruz. Ne olur sevdiklerimizi kendi mutluluğumuz için tüketmiyoruz. Tüketmeyelim diye hep birbirimizi uyarıyoruz. Değerli masal dostları, çocuktan hareketle şu masalımıza kısaca şu hususuna bakmakta fayda görüyorum. Bu zor zamanlarda, bu zor süreçlerde kendimizi, kendi mutluluğumuz için sevdiklerimizi tüketmemek adına bir şeyler yapmamız gerekiyor. Mutluluğu hep uzakta aramıyoruz. Artık mutluluğun yüreklerimizin derinliğinde olduğunu biliyor ve bunu yakalamak için de sevdiklerimizden sürekli bir şeyler almıyoruz. Sevdiklerimizi tüketerek mutlu olmayacağımızı artık biliyoruz sevgili masal dostları.
Ne olur mutlu olmak, mutluluğu yakalamak için çok uzaklara gitmeyelim ve ne olur mutlu olmak için sevdiklerimizden bir şeyler alırken onları tüketmeyelim. Unutmayalım ki mutluluk ancak sevdiklerimiz de mutlu olunca bizi bulur, bizi mutlu eder. Çünkü mutluluk tek başımıza yakalayacağımız bir şey değildir sevgili masal dostlar. Bu yüzden tekrar ediyoruz. Ne olur payımıza düşen elmadan hareketle sevdiklerimizi tüketmiyor, sevdiklerimizi tüketmeden mutlu olmanın yollarını arıyoruz ve mutluluğun yuvamızda, evimizde, içimizde olduğunu hissederek hayatımızı eve sığdırarak hayatın eve sığabileceğini ve bunun da bizleri mutlu edebileceğini bilerek dostlarımıza selamlarımızı gönderiyoruz. Hoşça kalın, masalla kalın, sağlıkla kalın diyoruz.